Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Kocaeli altılısına geçmeden evvel bir atın daha üstünü çizdik. Yener Sultan artık arkadaşlar. Nerede olursa olsun benden uzak olsun. Ee, Kocaeli altılısında Altın İlkan'da bir numaralı Mühendis, iki numaralı Kuzgölcüklü, üç numaralı Overcloth, dört numaralı Dolcamaya, altı numaralı Sert Yıldırım, sekiz numaralı Line Efe ve on numaralı San Sebastian Pastası olarak Altın İlkan'ı sıralayacağız. Altılının ikinci yanında geçen yarışının tesadüf olmayacağını gösterecek altı numaralı Pergamon'u en dış kulvardan çıkıp direkt kafaya çıkmasını bekliyorum. E, kuyruğunu dahi göremeyeceklerini düşünüyorum. Günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severleri öneriyorum. Altılının ikinci yanında altı numaralı Pergamon'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı bekleyeceğiz arkadaşlar. Altılının üçüncü, ben ikisini birbirinden ayıramadım. beş numaralı Sonul ve altı numaralı Tuncer alarak altılının üçüncü yanı sağlayacağız. Altılının dördüncü yanında bu kadar kaçak atın olması, Karahisar artık bu grupta arkadaşlar üçte üç yapmazsa, dediğim gibi yani altılının dördüncü yanında iki numaralı Karahisar arkadaşlar, bir numara kaçıyor. dört numara Grey Kurt kaçıyor arkadaşlar. Bu kadar kaçak at var. iki numaralı Karahisar kolay kolay kazanması lazım. Altılının beşinci yanında üç numaralı olan güzeli bir çırpıda bitirebilecek. Aman aman dikkat dedim. dört numaralı Balmelda, sekiz numaralı Ciğerpare olarak altılının beşinci yanı sıralayacağız. Altılının son ayağında bir numaralı Yiğit Soylu, yedi numaralı Koçum ve on bir numaralı Çilek Kokusu olarak altılının son ayağını sıralayacağız. Nalkapon T V'den herkese bol şans.